Kendim atıverdim. Neredeyse arabanın önüne atacaktım, başka bir arabanın önüne. <laughs> Elin adamına sebep olurdum hazır. Ama kavga ettik işte anam bacım. Öyle. Esnaflık sabır işi. Adam sabredemedi. Bize patladı. Fırçaladı. Biz de kendine bağırdık, çığırdık. Aşağı attım kendimi, tamam. Öyle. Bir hayırsever getirdi. Tanıdıklardan birisi sağ olsun. Ah. Yayın aç dedim. O esnada birisi sağ olsun. Dedi ben götüreyim dedi abla dedi. Oncağız getirdi işte geldim gittim. Yoksa çok daha çok araba bekledim. <laughs> Öyle. Ya tuvalet borusu için boru ben ne için o şehre niye gidilir işin için. Adam da evi halletmeyle illa orada çok alemdi. Yok orada bek durduk. Yok önceden deseydin yok filandı pişmandı. Adam yanlış etti. Öfkeme inip öfkeye uydum <laughs> indim vallahi. Neredeyse adamla doğuşacaktım. Bağırdım çığırdım aşağı attım kendimi. <laughs> Bilet mi verdim de paramı vermedim para pul. Biletine binme ayak parayla. <laughs> Paraya da kadasını aldım. <laughs> Neredeyse o derecedeydim. O derecedeydim. Benim yükü indir dedim. Yükü kıyık dedim. Yükü mük yıkan olmadı. Ben savaştım. <laughs> Baba köyden tarafa döndü. Ben şehirden tarafa. <laughs> Öyle. Bütün köylünün içinde sen bağırın çığırırsan haksız yere bağırıyor. Boş boş götünü yırtıyor. Başka bir şey değil. <laughs> Öyle derler bizim burada. Boş ama. Sen esnafsan sabredeceksin. Sabırlı olacaksın. Ama paraya doymuş yani. Boş. <laughs> Her yerde var. 50 yaşındayım anam bacım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Aynen aynen. Aynen aynen paraya doymuştu. Niye doymuştu? Benim çocuk da öyle değil. Paraya doymuştu. <laughs> Adam bir de şey köyün muhtarı. Boş. Aynen. Benim oğlan da öyle diyor. <laughs> Yeni gelenler hoş geldiniz. Çocuk yanımda da var. Bir tane oğlum var.
Hı. Sen niye mutsuzsun? He, aldım aldım. He, onu getirdi işte, getirdi. Onu orada durduk, 5-10 dakika durduk. Hemen anında hazırlanır mı? Evvel niye demedin? Evvel niye demedin? Adam ölçüyü öyle niye vermiş de, öyle niye atmış da ben ne yapayım gelecek zaman? Amin amin, cümlemizin evladını bağışlasın. Sağ olasın. Aman. Valla şoför sabredecek. Şoförlük yapıyorsan sabredeceksin, anlayışlı olacaksın müşteriye.